Ey maşallah. Maşallah.
Em vi işi mesleğime eve. He.
Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, yine videonun başlangıcını kendi yerimizde yaparak hep birlikte geçmiş olacağız. İzmir, Bornova, Işıkkent Kurban Pazarı'nı arkadaşlar. Işıkkent Küçükbaş Kurban Pazarı'nı çekmiş olacağız sizlere değerli dostlar. Şöyle arkadaşlar, birçok kişi soruyor işte sende kurbanlık yok mu? Arkadaşlar bende olan kurbanlıklar da bunlar. Erkek ve dişi, kuzu ve toklu koç arkadaşlar. Fiyatlarımız on iki ile yirmi dokuz bin T L arasında değişmektedir. Yerimiz İzmir Torbalı Pancar'dadır arkadaşlar. Ve arkadaşlar yine çoğu arkadaş şunu sormakta bize. Ya kendi malın var, niye gidiyorsun pazarlarda çekim yapıyorsun, müşteri kaçırıyorsun. Arkadaşlar herkes nasibini yer mantığıyla hep birlikte geçelim. İzmir Bornova Küçükbaş Kurban Pazarı'na arkadaşlar. Selamünaleyküm amcam.
Aleykümselam babam. Hoş geldin.
Hayırlı bereketli günler olsun. Hoş bulduk.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Sizler de hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Hoş buldunuz.
Cümlemizden inşallah. İsim Hasan amcam idi.
Amin. Hasan.
Hasan amcam nereden geliyoruz?
Muş'tan.
Muş'tan geliyorsunuz.
Muş Bitlis'ten mal aldım.
Kendin Muşlusun, mal Bitlis'in.
Kendi Muşluyum. He.
Bitlis'in Hamdani koyunları değil mi abi?
Tabi. Erkli mal.
Bunlar abi kuzu mu, toklu mu?
Kuzu.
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 Maşallah.
Yani toğlu deyince geçen sene.
Toklu yani yaşına girmiş hayvanlar değil mi abi?
He. Aynı iki yaş. He he. Kuzu.
Aynen iki yaşından gün almış. Yani bu on üç aylık olur, on dokuz aylık olur.
Gün almış. Fazla.
Değil mi abi?
Aynı, aynı öyle. Doğru.
Kaç kilolarda bunlar?
Canlı doksan kilodan düşmüyor. Ben kiloyla oradan almışım.
Evet.
Canlı kilo.
Evet.
Biz ağır tüccarlardan aldım.
Evet.
Esnaflardan ayaküstü almadım. Çift hesabı yani kiloyla aldım. Paskül.
Kiloyla. Paskül.
Paskül aldım.
Paskül aldın.
Tanesi doksan, doksan, doksandan fazla var. Üst üste doksan kilo söyle. yüz on tane mal yükledim.
Ortalaması mı doksan?
Ortalama doksan kilo.
Maşallah. Abim sen hep bu, bu işi yapıyor musun sadece kurbandan kurbana mı?
Kurbandan kurbandan. He.
Kurbandan kurbana.
Yerim yok yani.
Hasan amcam.
Buyurun.
Abi bunlar seni çok sevdi ya.
He, ben onları seviyorum, onlar da beni seviyorlar.
Kaç gündür sende bunlar?
Bir hafta oldu buraya gelen.
Bir hafta oldu.
He.
Abi iyice bir alıştırmışsın ya.
İşte bunlar böyle ırklı mal yani, insanları seviyorlar.
Şimdi bir İsmail. Evet.
Bu, bu.
Uslu mal değil mi bunlar?
Ha.
Yani o kadar yabin, yabanileşmiyor.
Yani yabani değil yani. Bunlar bu mal insan.
Evet arkadaş bir çekil bir çekil bir işimizi yapalım. Çekil bir. Bana da sar, sarıyorlar abi.
He.
İsmail bak, İsmail nereye girmiş korkudan.
İsmail.
İsmail bunlar senin boyunu geçiyor İsmail.
İsmail gel yanıma.
Şöyle bir yanaş bir koçun yanına.
Ha gel burada İsmail. Ha gel dede amcanın yanına.
He, korkma, bir şey yapmazlar, korkma. Vallahi İsmail'in boyundan daha yüksekler ya.
<laughs>
Peki amcam kaç yıldır geliyorsun buraya, bu malı getiriyorsun?
on yedi oldu.
on yedi yıl. Şöyle bir hayvanlar...
He, burada göç etmişim.
Evet.
Geldim gelmedi. Memlekette mesleğim budur. Burada da bu işi yapıyorum.
Burada oturuyorsun değil mi abi?
Burada. Işıkkent mahallesinden. Bornova işin devam ediyor.
He, mes meslek devam ediyor.
Ben de başka bir şey iş yapacağım.
Abi şimdi başka bir şey yok değil mi abi?
He, başka iş yapmıyorum. Yapamıyorum yani.
Arkadaşlar şöyle şöyle bir çekilelim arkadaşlar. Çekilelim bir. Abi şimdi Hasan amcam bir şey merak ettim ya.
Buyurun. Buyurun.
Bunlar bildiğimiz mor karaman. Bunlar şunlar değil mi abi?
He.
Şunlar da Hamdani.
Hamdani mor kaş için
Abi Hamdani koyunların e, dalaşları böyle mi oluyordu kuyrukları ya?
böyle olur tabii. O ta, bunlar koruk, bunlar koruklu yani.
Böyle oldu mu saf mı oluyor?
Yağı koruktadır yani. Bunlar koruklu mal he.
Ya kuyrukta. Ya şimdi bak.
Irkı yani ırk.
Şimdi kuyruk kuyruktan kuyruğa fark var Hasan amca.
Irk.
Hamdani kuyruğu sarkık, uzun.
Uzun doğru.
Ee, mor karaman hafif şeyle zomla Hamdani arasında değil mi?
Ya ben hemşerime diyeyim bir de fazla bakımdandır yani kuyruğu büyütmüş falan.
Evet.
altı yedi ay oldu sade arpayla beslemiş bu mal.
Sadece arpayla.
Sade arpayla.
Maşallah.
Bitlis Norşin'den aldım.
Evet.
Valla su ismini bilmiyorum. Adam büyük bir esnaftı. He. Senelerce bu işi yapıyordu. Güzel mal bakıyorlar. Ben de o adamdan aldım getirdim.
Maşallah güzel mal yap yapmış abi ya. Mal güzel abi.
He.
Has Aynen.
Onlar eski tüccarlar yani. Dede büyüklerden.
Hasan amca bu malın içinde de gezdirmiyor ki. Bunları gezdirmiyor bizi ya.
<laughs>
Şimdi Hasan amca peki e, çadır numaramız kaçtı?
yüz yedi.
Çadır numaramız yüz yedi.
yüz yedi.
Arkadaşlar bu mallara ulaşmak için yüz yedi nolu çadıra gelmeniz yeterli olmuş olacaktır. İzmir, Bornova, Işıkkent.
Işıklar Mahallesi.
Işıkkent Kurban Pazarı değil mi?
Kurban Pazarı. yüz yedi numara.
yüz yedi nolu. Peki Hasan amcam, seni biraz yoracağız.
Buyurun.
Şunu kaldırabiliyoruz mu ya?
Yok.
Bu normalde kaldırmak benim huyum değil ama. Maşallah maşallah dalaca bak ya. Deniz aslanı gibi mübarek ya.
Deniz deniz. Hepsi de öyle hemşerim.
Deniz aslanı gibi ya. Peki fiyatlarımız kaçta başlayıp kaça kadar çıkıyor?
Fiyatlar yirmi beşten başlıyor. yirmi dört, yirmi altı. Herkesin boçasını yani.
yirmi beşten başlıyor kaça kadar?
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. yirmi beşte.
yirmi beş ile yirmi yedi bin T L arasında değişmekte fiyatlarımız arkadaşlar. Arkadaşlar bir uzak durun, bir iş yapıyoruz ya. Bir uzak durun ya. Hasan amcam. Peki e, baskül falan veriyoruz mu?
Paskül de veriyorum.
Baskül de veriyorsun değil mi?
iki yüz seksen kilo paskül Lazım olan arkadaşlara veriyorum yani. Belediye raişi bilmiyorum.
Evet.
iki yüz seksen kurtarıyor.
Beni kurtarıyor diyorum. Kurtarıyor.
Veririm de canlı kilodan kaçmıyorum yani. İlla ayakta.
Kesim nasıl yapılıyor?
Kesin buradan kasap geliyor babam. Kimisi kendi kesin evine götüreyim olur.
Kasap geliyor.
Olmasa bayram günü burada kasabımız olacak.
He, kasap kesecek.
Herkes ismini yazıyoruz sıra. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı kesimde yok.
Amcam teşekkür ettik.
Biz de teşekkür ederim.
Şimdi gönül isterdi daha fazla kalmayı burada ama bırakmıyorlar bunlar bizi ya.
Ayağına sağlık var. Ne olsun? <laughs> Vallahi bırakmıyor.
İnan ki bırakmıyorlar maşallah. Şu dalaca bakar mısınız arkadaşlar? Ya kardeşim sen nereye mübarek? Hasan amca sen çok yüz vermişsin bunlara ya.
E vallahi onlar hani derler ki şey olarak yani biraz sevinerek büyütmüş.
Evet evet.
He.
Yani
Hani ufak çocuğun sevindiği zaman bile şey olur, bu da aynı öyle.
şımar.
Şımarık.
Ya insanlarla içli dışlı bunlar.
Heh. He.
Arka, ya kardeşim sen sen nereye ya?
<laughs>
Sen nereye ya? Bir dur ya, bir durun ya.
Ben değilim. Ben kardeşim sahibini bile alıştırmış. Benimki bir hafta oldu.
Ya biliyorum biliyorum. Say, sahibi alıştırmış ben biliyorum.
He.
Bak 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 bu da bu da zom kırması arkadaşlar.
Sevinen maldır yani. Ben diyeyim. Zom. He. Gel İsmail gel.
Şimdi niye zom kırması? Zomun kuyruğu böyle sıkı olur. Maşallah. Ya bunları nelere benzetiyorum nelere.
Kardeşim yani herkes herkes yesin yiyor.
Deniz aslanı mı, gelincik mi, ne ararsanız var bunlarda arkadaşlar. Evet, teşekkür ettim. Ağzına yüreğine sağlık, eline sağlık.
Ben de teşekkür ederim. Ayağına sağlık, sağ ol.
Bir hafta da olsa bu mala bakmışsın.
Bir hafta oldu.
Evet arkadaşlar, yüz yedi nolu çadıra bekliyoruz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, abilerimiz de yeni gelmiş, daha malları ayırıyorlar. Burada da değerli dostlar mallar yatıyor. Arkadaşlar sahipleri yorgun herhalde. Gölge çekilmişler. Bunlar da yemlerini yemişler, yatmışlar maşallah. Evet arkadaşlar, abimiz de Van'dan mal getirmiş. Mallar sanki yol yorgunu. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abim.
Hayırlı bereketli günler olsun abim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim abim, Van'dan mı geldiniz?
Evet.
Kuzu belli ediyor kendini. Abi yeni geldin herhalde, fazla olmadı.
Evet.
Kaç gün oldu geleli?
Ya, üç gün.
Üç gün.
Evet.
Hayvan da yorgunluğu atmamış üstünden.
Tamam. Doğrudur.
Kaç saat sürüyor Van'dan buraya abi?
yirmi dört saat.
yirmi dört saat yol sürüyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, mallar da kendine gelememişler.
Doğrudur.
Yorgunlar. Abim Çadır numaramız kaçtı?
yüz on altı.
yüz on altı. Fiyat aralığımız nedir?
Evet. Fiyat aralığımız hayvana göre. Evet.
Hayvana göre. Örnek diyorum şu kalkan hayvan abi, beyaz.
Bu hayvan yirmi iki milyar.
yirmi iki bin T L.
Evet.
E, şu abi
O da yirmi lira.
yirmi lira.
Evet.
Şu giden
Şu on dokuz milyar.
on dokuz.
Evet.
Abi karkas satışınız var mı?
Yok, şu anda yok.
Karkas şu anda yok.
Yok abim benim.
Mallar yaylı malı.
Evet, yayla malı, Van malı.
Yayla malı güzel Van. Ne diye geçiyor bu ırk abi?
Bu normal düz hayvan.
Yani normal yerli mal.
Ee, yerli mal tabii.
Kırmalardan oluşan mal.
Tabii tabii tabii. Aynı aynı aynı.
Maşallah abi bu pek bir güzelmiş ya bu arkadaş.
Evet. Keçi, özellikle bu keçimiz çok güzel.
Evet.
Onu sadece e, bu arka, bu keçi için ben kesme için getirmişim.
O Evet.
Arkadaşlara cumartesi yedireceğim.
Cumartesi keşke yeteceğim.
Evet, onu etini güzelce bir mangal yapacağım. Onu arkadaşla beraber yiyeceğim.
Yanlış bir zamanda mı geldik? Cumartesi mi gelsek?
O keşke gelseydi. Cumartesi sen bizim misafirsin.
<laughs> Tamam abi. Şimdi al, Allah yedirmeyi nasip eylesin inşallah.
E, dokuzdan sonra keseceğim. Ondan sonra güzelce bir yemek yapacağım. Teşekkür ederim.
Maşallah abi. Mallar güzel. Abi teşekkür ettim.
Evet. Sağ ol.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol. Allah'a emanet ol.
Kendinize iyi bakın abi.
Sağ ol.
Kaç malla geldik? Onu sormayı unuttuk.
yüz on.
yüz on. Kaç tane sattık?
Evet. yirmi.
yirmi.
Bir günde yirmi tane sattım. Çünkü mal güzel olduğu için aniden millet koparıyor.
Bir günde yirmi adet satıldı.
Evet. Bu iki hani top.
Sa- sat, satılırdı abi.
Tabii satılır. Bu mal kalmaz.
Bu mal aynı.
Niye kalmaz? yetmiş beş lira seksen beş kilodur.
yetmiş beş ile seksen beş kilo arası.
Canlı. Evet.
Maşallah. Şu hayvanımıza ne istiyorduk abi? Canlı olarak.
Bunu mu?
Evet.
Buna ben on dokuz diyorum.
on dokuz.
Evet.
Evet arkadaşlar. Abi teşekkür ettim.
Sağ ol.
Eyvallah, görüşürüz. Kendine iyi bak abi.
Allah'a emanet ol.
Eyvallah abi sen de. Evet arkadaşlar. Yine burada da doğum malı var. Arkadaşlar Işıkkent'in genelinde doğum malı var. Yerli mal yok diyebileceğimiz kadar az. Burada da doğum malı var. Yine burada mor kahramanlar var. Arkadaşlar görsel olarak da sizlere çekebildiğimiz kadar çadır mal çekmeye özen göstereceğiz. İsmail gel İsmail. Burada da bizim arkadaş var İsmail. İsmail gel. Yine doğum malı var arkadaşlar. Yine burada az önce çektiğimiz Hamdani koyunları var. Maşallah.
Arkadaşlar burada da yine yerli mallar var. Muş malları var. Evet abimiz de tahta, tahtında oturmuş.
He.
Hasan amca komşun herhalde abi.
Buyurun. Komşum benim amcam oğlu Muş Bulanlı.
Muş Bulanık'tan mı gelme?
He.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, sizler de hoş geldiniz. Hayırlı bereketli günler olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Abi Muş'tan geldiniz herhalde.
Evet.
Mallar Muş'un malları mı abi?
Muş'un malları.
Muş'un herhalde bunlar yaylımdan yayladan gelme.
Muş'un yaylasından, soğuk sularından gelmiş.
Evet. Yem yememişler herhalde Muş'ta.
Yem de yemez olur mu?
Daha yeni
Yemez olur mu?
Av yemiş de.
bayağı bir... Ne zaman geldiniz abi siz?
Biz e, üç gün oldu.
Üç gün oldu. Heh.
Heh.
Şimdi oldu abi. Hayvan yol yorgunu.
Aynen aynen.
Yorgundur, yeni gelmiş.
Hayvan yol yorgunu ondan dolayı.
Yol yorgun,
Evet.
otuz dört saat yolunda gelir.
ondan öyle yatmış. Heh.
otuz dört saat mi sürüyor abi?
otuz altı saat geldi.
otuz altı saat.
Aynen.
Oo. Maşallah abi. Sağ salim geldiniz inşallah.
Çok şükür.
Zayiat yok.
Çok şükür.
Önemli olan o abi.
Aynen.
Abi otuz altı saat dedik de yol masrafı ne gitti ya? Nakliye ne gitti?
Nakliye elli beş milyar gitti.
elli beş milyar.
Evet.
elli beş bin T L az para değil abi ya.
Az para değil abi.
Vallahi elli de çadıra verdin herhalde.
Eli de verdi çadır.
elli de çadıra verdik.
He. Polis.
yüz beş oldu.
yüz beş oldu.
Evet.
Daha bismillah demeden.
Bismillah demedik daha siftah da yapmadık.
Aynen.
<laughs>
Zaten bir de çadırın kendi parası var. Tahtasıdır, şeyidir, buydur.
Aynen, aynen, aynen.
Yani abi yüz elli lira bismillah demeden çıkıyor değil mi abi?
Bu ne yüz elli?
Evet, iyi çıkıyor. yüz elli lira çıkıyor.
Hemşerim. İsmi Ceyhan Bey.
Ceyhan abi.
Bir çadırın malın iki yüz elli milyon masrafı var, maliyeti var. Yemi var, samanı var.
Yok yem saman hariç.
E nasıl biz burada alıyoruz?
Yok ben biliyorum aldığımızı. Yok sadece çadır kurmak, yer parası ve nakliye.
Ha. Nakliye.
Yani yüz elli milyar değil mi abi?
yüz elli milyar. yüz elli milyar fazla gider.
Aynen. Bir de yemi var.
Yok.
Yani aynen.
Her şeysi var.
Ay peki fiyatlarımız ne durumda abi? Kaçta başlayıp kaça kadar çıkıyor?
Fiyatlar on beşten başlıyor, otuza kadar çıkıyor.
on beşte başlıyor, otuza kadar çıkıyor.
He.
Baskül veriyorsunuz mu abi?
Bunu baskül ne?
Yani şey canlı kilo.
Onu da veriyoruz he.
Onu da veriyoruz.
Baskülle veriyoruz, evet.
Evet abi. Maşallah.
Oradan çık, o bir çadıra gir. O Diyarbakır.
Abi teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlarınız olsun, hayırlı günler olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Rahatsız ettik, kusura bakma, uzanmıştın.
Rica ederim, rica ederim.
Böyle çadıra çek yanım.
Belli oluyor zaten arkadaşlar.
Rica ederim.
Abimizin kusuruna bakmayalım, o da bizim kusurumuza bakmasın.
Al.
Abi Hasan abi. Şimdi yan taraftaki abi kapalı pazar diyor abi.
Cemil abi, Cemil, Cemil abi bu gece saat on ikiden indirmiş. Biraz yorgundur.
Evet.
Diyarbakır'dan gelmiş. Ma evi de burada. Onun dediğinin kaç sene evvel beş altı sene oldu. Veli Bey buraya, Vali Bey buraya geldi mi?
Evet.
Bizim kurbancılara biz devam bir söz verdi, dedi sizin yerinizi kapalı yapacağım. Onu demek istiyor Cemil abi.
Evet.
Heh.
Ee, sözü var valinin.
Aynı öyle.
Kapalı kurban pazarı yapılacaktı buraya.
Söz verdi, kurbancıları hepsi topladı.
Be, aşağıda bilirsin belediye çadırımız var.
Evet, evet.
Orada toplandı dedi söz olsun kapalı. Biz de kapalı olmak istiyoruz.
Kapalı kurban yeri istiyorsunuz.
Yerimiz olsun. Her sene geliyoruz. Biz ölse bizden sonra nesiller gelecek.
Nesiller gelecek.
Ha,
Acele etme Hasan amca, bekle ya. Acelenle nereye gidiyorsun sen?
o bir dünyaya gideceğim.
<laughs> Daha erken ya.
Bu, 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 bu dünyayı bitirdim, o bir dünyaya gideceğim.
Daha erken abi.
Daha erken. Yani şöyle diyelim. Vali Bey söz verdiyse sözünü inşallah tutacaktır.
Söz verdi. Bütün bütün çadır arkadaşlara, bana yalnız değil de.
Evet.
Ama Cemil abi bu gece saat on ikiden gelmiş Diyarbakır'dan. Malları da çok güzel. O yürülmüş.
Evet.
Çok saat on ikiden gelmiş.
Evet, yorgun oldu belli.
<laughs> Selam söyle, Allah işe rast getirsin.
Eyvallah. Evet arkadaşlar. Ee, İzmir, Bornova, Işıkkent Kurban Pazarına kapalı kurban pazarı isteniyor değil mi abim?
İsteniyor.
Ve ihtiyaç.
İhtiyaç Vali Bey de bize söz verdi.
Ve söz de var.
He, bütün kurbancılara söz verdi. Dedi kapalı yer yapacağım. Kapalı yer olsa beş milyar on milyar fazla olsun. Bu demir, bu ağaçın sıkıntısı çekmeyelim.
Evet.
He.
Ekstradan örnek diyorum. Malını bitirdin.
Yağmur var, çamur var.
Malını bitirdin. E, bu sefer çadır götürmek için nakliye tutmak zorunda kalıyorsun.
Ya
Yağmuru var abinin dediği gibi, çamuru var şimdi.
Yağmur var, çamur var.
adam e, lafını balla kestim. elli milyar vermiş bu çadır yapmış. Farz edelim kiralamış. Bunu nasıl müşe bir nakliye verir? Mecbur böyle bırakıp gidiyor, zarara uğranıyor. Yani yazıktır.
Yazık oluyor.
He.
Evet.
Kapalı olsa bizim belediye on milyar fazla alsın, yirmi milyar fazla alsın, vatandaşların gözünden gelmez yani.
Yeter ki ferah şey olsun.
Kapalı olsun.
E, hayvanın ve insanların refahı olsun.
Refah olsun.
Teşekkür ettim. Ağzına yüreğine sağlık.
Ben de teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Eyvallah. Teşekkürler abi.
Allah razı olsun.
Cümlemizden inşallah. Ey maşallah maşallah. İsmail sevdin mi bunları?
Sevdim.
Çok mu güzeller?
Evet.
Evet arkadaşlar, İsmail de sıkılmış eve gidelim diyor. Düşersin, düşersin, düşersin İsmail. Bu mallar da arkadaşlar yüz beş nolu çadırda. Burada da mallar var. Evet, yerli mal var arkadaşlar burada. Başında kimse olmadığından dolayı bilgi alamıyoruz.
Büyük
Evet, burada da yine doğu mallar var arkadaşlar. Hamdani ile Hamdani melezleri falan var. İvesi melezleri var. Var da var. Karışık çorba gibi burası da. Ama kalite olarak arkadaşlar süper. Abilerimiz yine yoklar, yatıyorlar arkadaşlar.
Ey maşallah. Arkadaşlar seksen yedi nolu çadırda bu mallar var. Abimiz yatıyor. Kusura bakmazsanız rahatsız etmek istemem. Ve buradan da arkadaşlar şunu söylemeden yapamayacağım. Çoğu arkadaşımız işte kurbancılar için hayvancılık sektöründe yer alan değerli vatandaşlarımız, üreticilerimiz için fırsatçı diyor. Arkadaşlar sizler lüks yataklarınızda yatarken bu arkadaşlar bu şekilde yatıyor. Evet, yine burada da her bütçeye göre küçük baş hayvanlar mevcut arkadaşlar. Size söylediğim gibi arkadaşlar, burası tam bir kuyruklu pazarı. Evet, yetmiş beş nolu çadırda da şu mallar var. Yine doğum malı arkadaşlar. Onda bilgisini sizlere aktaralım. Selamünaleyküm abim.
Tabelamızı da çek.
Kars Kağızman'dan gelmiş arkadaşlarımız. Şöyle geçelim. Abiler selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli günler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çadır sizin miydi abi? Kars'tan mı geliyorsunuz?
Çadır bizim, evet. Kars'tan geliyoruz.
Hoş geldiniz abi, sefalar getirdiniz.
Sağ olun. Kazman'dan geliyoruz. Kars Kazman.
Ne zaman geldik?
Valla üç gün oldu geldik.
Üç gün. Hayvanlar daha yol yorgunu.
Hayvanlar yol yorgunu. İşte yeni yeni yerleştik. Koç var, koyun var. Müşterileri bekliyoruz.
Küçük baş olarak. Evet arkadaşlar, yine tekrarlayalım. İzmir Bornova Işıkkent Kurban Pazarı değil mi abim?
Evet.
Fiyatlarımız ne durumda abi?
Fiyatlar koçlar yirmi beş liradan başlıyor.
Evet.
Koyunlar yirmi liradan başlıyor.
Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Rica ederim. Sağ olun.
Burası kimin de abi?
Buranın sahipleri şu anda yok.
Şu anda istirahattalar herhalde.
Evet. Ka- kahvaltı falan yapıyorlar, evet.
Aynen.
Evet.
Burası da ağırlıklı olarak zom herhalde.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmeye dek kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Evet İsmail. Var mı bir isteğin abim? Eklemek istediğim bir şey. Söyle, utanma. Yok herhalde.